Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Lena?
İnsanları tespit ediyoruz.
Evet arkadaşlar, insanlar dış görünüşümüze mi bakıyorlar yoksa iç görünüşümüze mi? İç görünüşümüzü nasıl anlayacaklar, buradan konuşamıyoruz ama neyse. Birine kalp atacağız gidip, kıyafetlerimizi çok kötü yaptık. Birine gidip kalp atacağız ve onların tepkilerine bakacağız.
Hayır, kalp değil be.
Ya hayır ya, kalp atak sonra tepkilerine bakalım. Ben biraz daha kötü bir şeyler giyeceğim.
Arkadaşım olmak ister misin diyelim.
Aa, daha iyi fikir aslında da bilmiyorum. Böyle don giyelim arkadaşlar. Bedava kıyafetlerden giyelim biraz. Don mu giysek aşk ya?
Ne?
Paramız yok, don giyiyoruz.
Atlet don takımı nasıl alınıyor?
Alamıyoruz ki. Ben alamıyorum.
Neyse ben sonradan bak. Hadi be Allah. Çok heyecanlı.
Ya ben denedim, alamıyorum. Oyun, sunucu zaman aşımına uğruyor bende.
Heyecanlı.
Ya bu kıyafet seçemedim ya abi ya. Neyse şu anda başka kıyafet seçmeye hadi.
Adını şikayet et. Neyse gel. Ama bize biri katılacak galiba.
Ne?
Bak şurada biri var.
Nerede? <laughs> Ha, evet gel gel, oyuna yeni başlamış herhalde.
Bizim gibi.
Biz sadece kandıracağız ama seviyelerimize bakarsa anlar yani.
Ya ne alaka, belki de paramı biriktiriyorum.
Aa, bak bak şurada biri var, şurada biri var.
Nereden bilecek?
Ya bu kadar kötü kıyafet giymezsin en azından. Bak burada biri var. CC ya da.
Aa, ay, ay, kalp.
Hadi yaz yaz.
Ay buna okulda yapalım. Okulda daha güzel oluyor.
Arkadaşım olmak ister misin?
Hayır diyecek.
Nereden biliyorsun? Belki evet diyecek.
Belli oluyor ama ya. Aa,
Zor. <laughs>
beni zor tutma.
Tamam hadi gel başkasına mı soralım.
Ha. Ya okula gidelim okula.
Ya şu ya okul ne alaka?
Okul daha iyi.
Lena. Arkadaşlar telefon kapandı. CC geliyor. Dur Lena yazacağım.
Evet, böyle devam ediyoruz. Telefonumun şarjı bitti arkadaşlar. Kapalı. Evet, başkasına soralım arkadaşlar. Şu an telefonum şarjı bittiği için konuşamıyoruz. Aha, bakın şurada biri var. Ya da burada biri var. Bu olmasın. Gidiyor zaten bu. Buna soralım. Evet, sorduk, bakalım ne diyecek. Bu da evet derse <laughs> peşimizde 50 tane kişi olacak. Evet arkadaşlar, buradan CC arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Dış görünüş kötü olsa bile arkadaş olmak istediğimde evet diyor. Ya ona çok teşekkür ederim. Bu arkadaşımız herhalde ne yapıyor bilmiyorum. Sena diye biri var burada. Buna soralım. Girdi. Aha, burada bir kostümlü birisi var. Bakalım evet mi diyor, hayır mı diyecek. Çok merak ediyorum. Çok hızlı koşuyor arkadaşlar büyük olduğu için de. Arkadaşım olmak ister misin? Hayır desinler istiyorum arkadaşlar mesela.
Arkadaşım olmak ister misin diyorum. Hayır diyor. Hayır bile demiyor. Nereye gitti ya? Göremiyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar intihar ederim. Aha, Allah aşağı düşmüş. Evet, burada birisi kalmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendimize dönüşelim. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Hangi içerikleri istiyorsanız yorumlara yazın. Kendi adınızı da yazın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın sakın. Bay bay.